Yayınıma hoş geldiniz ama konuda gerçekten sıkıntı verici bir durum. Ruslar Ermenileri savaşa hazırlıyor. Baktılar cephede vazgeçemedikleri ve evet sahiplendikleri Ermenilerin yenilgileri var ve Azerbaycan'ın başarıları var. Karabağ'ı ele geçirmeye evet şu anda tamamen çok yakın tüm Karabağ'ı azat edecek Azerbaycan var. İşi sıkı tutuyorlar. Bakın Ermenileri nasıl savaşa hazırlıyorlar.
Мы работаем в двойке. Мы встали.
Bakın, bu barış gücü mü?
Первый идет, досматривает. Вот, досматривает, так досматривает все.
Bu provokasyon bir savaş gücü mü?
Видит, ничего нету цели.
Böyle bir barış gücü olabilir mi?
После российские военные продемонстрировали элементы боевой подготовки с оружием и без.
Evet, savaşa hazırlıyorlar.
Այսօր սովորեցի շատ բաներ։
Evet.
Я многому научился сегодня. В будущем все это буду
Şu anda Ermeni bir genç Rusların dediklerini tekrar ediyor. Ruslar bizim her şeyimiz diyor.
использовать для защиты своей родины.
Այս միջոցառումը այնքան ավելի կարևոր մզեկի, որ մենք
Данное мероприятие очень важно для нас. Русские солдаты показали, как нужно вести себя во время войны, стрелять из оружия и убивать врага.
Çoluk çocuğa röportaj yaptırmışlar.
Здесь мы набрали большой опыт.
Biz başa düşmədik. Erməni uşaqlarının əlinə silah verib ona döyüş texnikasını öyrətmək də Rusiya sülh məramlarının iş proqramına daxildir.
Gördünüz işte. Azerbaycan TV'lerinde her şey açıkça konuşuluyor.
Hə, Volkov?
Azerbaycan artık hiçbir şeyden sözünü esirgemiyor. Rus Kara Kuvvetleri Komutanı Yardımcısı Albay General Alexander Lentsov'un Dağlık Karabağ'daki Rus Sözde Barış Gücü Birliği'nin komutanlığına atandığı bildirildi. Yani hiç iyi birisi değil, savaş komutanı atandı. Evet, Rus Kara Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Albay General Alexander Lentsov tam bir savaş baronlarından, savaştan beslenen ve Rusya'nın emperyal plandan uygulanmasında ön saflarda bulunan bir isim. Gerçekten hiç iç açıcı değil. Evet, şu anda çok büyük bir gerginlik var. Bunu artık dile getirmemiz gerekir. Ruslar ve Azerbaycan iki güç şu anda orada bir çatışma eşiğinde. Şimdi Karabağ'da oldukça çetin bir dönemin kapısı aralandı. Dün size gösterdim görüntülerde. Özellikle Rus güçlerinin köprünün iki tarafında konuşlandığı görülüyor. Bugün de çağrı yapmış yeni gelen komutan, çekil diye, hadi oradan diyoruz. İşte bu kaçak geçişleri yeni gelen komutanın gözüne sokalım. Yani silah ve cephane taşırken Rus sözde barış gücü askerleriyle beraber deminki gösterdiğim görüntüleri de eşliğinde bu neyin nesidir? Yapılan anlaşmaların tamamen ihtilali ve inkarı değil midir? Bu yollardan artık geçiş mümkün değildir. Bölgede Rusya ve Azerbaycan arasında çok gergin bir durum var. Özellikle bu durumun bilmeyen yok. Ama Rusya'nın şükür ki zor durumda olması elimizde önemli bir dayanak. Evet, Rusya zor durumda, bölgede gerçekten Ukrayna'da ve oradaki kan kaybı bizi burada tabii ki daha rahat kılıyor.
Şu anda evet Ermenilerin Hankendi'yi terk eden bazı etnik Ermenilerin görüntüleri geliyor ekranlara. Korkunun ecele faydası yok. Olağanüstü şekilde çekilmişler ve özellikle orayı terk ediyorlar. Terk etmek durumunda kaldılar bile. Yani demem odur ki bölgede gerçekten lehimize işler ilerlerken riskler de taşıyan bir durumla karşı karşıyayız. Gerçekten bu çok önemli bir durum. Yani mevcut riskler var ama biz bir şeyler yapmak zorundayız. Gerçekten tedbirli ve dikkatli olmak zorundayız. Şu anda sevindiğimiz ve bizi tabii ki mutlu eden görüntüler. Aliyev söylemişti. Ya evet, ya vatandaşlık alacaksınız ya da Karabağ'ı terk edeceksiniz diye. Tabii ki bunu oranın yerleşik Ermenileri için söylemişti. Dışarıdan gelenler, konaklayanlar, bir nevi hırsız olanlar için değil.
Yenidən Xankəndindən Qərbi Azərbaycan istiqamətinə.
Evet, şu anda açıklamalar var. Evet, şu anda Rus sözde barış gücü gördüğünüz görüntülerde olduğu gibi Ermenilerin bazı etnik, yani etnik derken şu, dışarıdan gelen Ermenilerin, dışarıdan gelen birçok işgalcinin çıkışını sağlıyorlar. Ortam gergin. Ortam çok gergin ama Azerbaycan burada topraklarına tevessül eden ve topraklarında izinsiz ve hırsızlıkla 31 sene ayrılmadan kalan bu güçlerin evet bir an önce burayı terk etmesi için evet değerli izleyenler bir açıklama yapmıştı. Ne kadar kararlı olduğumuzu anladılar ki şu anda şehri terk ediyorlar. Şehirden çıkıyorlar. Çıkmak zorundalar. Çünkü Azerbaycan'ın sabrı kalmadı. Kardeşlerimiz her anlamda bedel ödediler, savaşlar yaptılar, kayıplar verdiler. Hele hele 2. Karabağ Savaşı'ndaki acılarımız daha dün gibi. Ama hepiniz gibi ben de Hocalı'ya kavuşmanın, Hocalı'ya uğramanın, Hocalı'da olmanın heyecanı taşıyorum. İnşallah bir an önce Hankendi, Hocalı ve diğer şehirlere gireceğiz. Bu gidişat şunu gösteriyor ki Rus sözde barış gücü bile artık gerçekleri görmüş ve neyin ne olacağını biliyor. Ama buradan gidenler özellikle evet asker mi acaba? Şimdi bu çıkanlar kimler? İlginç. Bu çıkanlar kimler? Bunlar dışarıdan devşirme getirilenler. Savaş sonrası Rusların yaptığı pişkince tavırlar ve Hankendi'ye evet bir nevi illa getirip doluşturdukları Ermeniler olmasın? Tabii ki öyle. Yani demem odur ki şu anda Karabağ tarihi günlerini yaşıyor. Karabağ şimdiye kadar yaşamadığı ve gerçekten yoğun bir risk taşıyan bir dönemi girdik.
En gergin dönemlerden bir tanesi. Rusya'da şu anda ne yapacağı belli değil. Tamam, Karabağ özellikle Rusya'nın arka bahçesiydi, güney cephesiydi ama şimdi Ukrayna'da büyük darbeler yediler ama şimdi tamamıyla hiçbir şey yapamazlar da diyemeyeceğiz. Evet, burada mutlaka, evet mutlaka tedbir almamız gerçekten şart. Ne olursa olsun tedbire karşılık özellikle yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde bunların yapacaklarına karşılık önlem almamız çok önemli. Fırsat vermememiz çok önemli. Evet, bu da önemli bir dipnot. O yüzden, evet o yüzden yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde artık bu adımları atmamız lazım. Ve bu adımlarla tabii ki önemli ve kuvvetli bir tabii ki çıkarım elde etmemiz lazım. Ve bu çıkarımla birlikte artık hızlı ve seri bir şekilde sonuca ulaşmamız lazım. Evet, çıkıyorlar, terk ediyorlar. Beklediğimiz şeyler oluyor ama yetersiz. Çünkü Ruslar, onlar da çıkmalı. Sırayla çıkacaklar. Geldikleri gibi giderler demiştik. Geldikleri gibi gidiyorlar. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Şehri terk ediyorlar. Bir daha gelmemek üzere gitsinler. Hiçbirini istemiyoruz. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.